Merhaba, İşitme engelliler için hazırladığımız haber bültenimize hoş geldiniz. Türkiye, İran ve Rusya liderleri üçlü zirve toplantısında bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Tahran'daki zirvede bir kez daha terörle mücadelede kararlılık vurgusu yaptı. Milli güvenliğimize kasteden şer odaklarını Suriye'den söküp atmakta kararlıyız dedi. Terör hepimizin ortak meselesidir diyen Erdoğan'ın gündeminde Türkiye'de misafir edilen Suriyeli sığınmacıların durumu da vardı. Rusya ve İran liderleri de önemli mesajlar verdi.
Milli güvenliğimize kasteden şer odaklarını Suriye'den söküp atmakta kararlıyız. Astana garantörleri olarak Rusya Federasyonu ve İran'dan beklentimiz bu mücadelede Türkiye'ye destek olmalarıdır.
Türkiye'nin terörle mücadeledeki kararlılığını bir kez daha ortaya koydu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İran'ın başkenti Tahran'da düzenlenen Astana Üçlü Zirve toplantısında Rusya Devlet Başkanı Putin ve İran Cumhurbaşkanı Reisi ile buluştu. Liderler toplantı öncesinde kameraların karşısına geçti.
P K K, P Y D, Y P G unsurlarının sınırımızdan en az otuz kilometre öteye tamamen çekilmesi zamanında yapılan mutabakatların bir gereğidir. Ancak bu hala gerçekleşmemiştir. Tel Rıfat ve Münbiç terör yatağı haline dönüşmüştür. Terör örgütünün sığındığı bu limanları temizlemenin vakti esasen çoktan gelmiştir.
Türkiye'de misafir edilen sığınmacıların geri dönüşü de Erdoğan'ın gündemindeydi.
İnsani krizin yükünü maddi, manevi, sosyal, toplumsal en fazla çeken ülke Türkiye'dir. Suriyelilerin topraklarına huzuru kalple, güvenli, gönüllü ve onurlu geri dönüşü temin edilmelidir.
Zirve sonrası üç lider bir kez daha kameraların karşısındaydı.
P K K, P Y D, Y P G terörü hepimizin ortak meselesidir. Zira terör örgütünün Suriye'nin toprak bütünlüğüne hedef aldığını unutmamalıyız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bir çağrısını da yineledi.
Astana ortaklarımıza ihtilafın kalıcı ve barışçı bir şekilde çözülebilmesi için siyasi sürecin hızlandırılmasına yönelik çağrımızı tekrarladık.
İran Cumhurbaşkanı Reisi de Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'deki varlığını değerlendirdi.
Hakimiyet
Amerikalıların Suriye'de, Fırat'ın doğusundaki varlığı kabul edilebilir değil ve onların buraları terk etmesi gerekiyor.
Rusya Devlet Başkanı Putin ise Suriye'deki krizin diplomasiyle çözülmesini istediklerini söyledi.
Suriye'deki kriz sadece ve sadece siyasi ve diplomatik yöntemlerle ve diyalog temelinde çözülebilir. Suriye'nin toprak bütünlüğü önemli. Ülkenin geleceğini Suriyeliler kendileri belirlemelidir.
Zirvenin sonunda on altı maddelik bir ortak bildiri de yayımlandı. Suriye'nin toprak bütünlüğüne vurgu yapılırken İsrail'in Suriye'deki saldırıları da kınandı. Üç lider terörle mücadelede birlikte çalışmaya devam etme kararlılıklarını da dile getirdi. Bir ortak noktada sığınmacıların geri dönüşlerinin kolaylaştırılmasının gerekliliği oldu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan resmi ziyaret için gittiği İran'da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le de bir araya geldi. İki lider baş başa görüşme öncesi kameraların karşısına geçti. Erdoğan son İstanbul görüşmelerinde Rus heyetinin yaklaşımı çok olumluydu. Buradan alacağımız netice tüm dünyayı olumlu etkileyecektir dedi. Putin de tahıl ihracatına yönelik çabalarından dolayı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti.
Buradan alacağımız netice tüm dünyayı da olumlu etkileyecektir.
Rusya-Ukrayna savaşının başladığı günden bu yana ilk yüz yüze görüşme gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Astana Üçlü Zirvesi kapsamında İran'da bulunan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir araya geldi. Baş başa görüşme öncesi iki lider kameraların karşısına geçti.
İnanıyorum ki bu süreç içerisinde hakikaten arabuluculuk formatında da Rusya'nın yaklaşım tarzı olumlu istikamette sürdü, sürüyor. Son İstanbul görüşmelerinde de Rus heyetinin yaklaşım tarzı çok çok olumluydu. Buradan alacağımız netice tüm dünyayı da olumlu etkileyecektir. Ben yine de şahsım, heyetim adına çok teşekkür ediyorum.
Rus lider Putin de iki ülke ilişkilerinin her anlamda geliştiğini vurguladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti.
Я хочу вас поблагодарить за ваши усилия посреднические.
Arabuluculuk çabalarınız, gıda sorunları ve Karadeniz üzerinden tahıl ihracatıyla ilgili müzakereler için Türkiye'de platformu sağlamanızdan dolayı sizlere teşekkür ederim. Arabuluculuğunuz sayesinde ilerleme kaydettik.
Görüşmede P K K, Y P G ve DAEŞ başta olmak üzere terörle mücadelede işbirliğiyle Ukrayna konusunun ele alındığı öğrenildi. Ayrıca ekonomi, turizm, ticaret başlıklarında da görüş alışverişinde bulunulduğu belirtildi.
İstanbul Ataşehir'de görme engelli Kenan Baş tanımadığı biri tarafından durup dururken darp edildi. Aldığı darbelerle yere yığılan otuz altı yaşındaki adam çevredekilerin araya girmesiyle kurtuldu. Saldırı anı güvenlik kameralarına da yansıdı.
Tokat attı, acımasızca vurdu. Yetmedi, tekme atıp yere düşürdü. Savunmasız kalan otuz altı yaşındaki görme engelli Kenan Baş, düştüğü yerden uzun süre kalkamadı.
Saldırganı kesinlikle tanımıyorum. Yani bir nedeni, bir sebebi yok. Niye saldırdı? Alkollüymüş sözde.
Kenan Baş, İstanbul Ataşehir'de bakkala doğru gidiyordu. O sırada tanımadığı biri koluna girdi, rahatsız etmeye başladı. Tacizden kurtulan Kenan Baş, belayı savurduğunu düşünüyordu ki saldırgan Baş'ı takip etmeyi sürdürdü.
Bakkala gittim. Bakkaldan bir çekirdek alıp tekrar evime dönecektim. O esnada bakkalın içerisinde bir anda saldırıya uğramaya başladım.
Aldığı ürünün parasını verdiği sırada saldırgan da içeri girdi. Bir anda vurmaya başladı.
Bakkalın içerisindeki insanlar ayırmaya başladı. Tekrar saldırgan dışarı çıkıp dışarıdaki insanlara da darp etmeye çalışıyor.
Görme engelli Kemal Baş aldığı darbelere karşı koyamadı, yere savruldu. Düştüğü yerde tek yapabildiği sadece başını korumaktı. Tanımadığı bir kişi tarafından darp edilen Baş saldırgandan şikayetçi oldu. Gözaltına alınan saldırgan mahkemeye çıkarıldı. İşlemlerin ardından serbest kaldı.
Kocaeli'nde polis ve jandarma şehidin emanetini unutmadı. Şehit kızı düğününde yalnız kalmadı. Gelin dualarla evden çıkarıldı, konvoyla düğün salonuna götürüldü.
Sirenler çaldı. Polis ve jandarma araçları düğün konvoyunda yer aldı. Kocaeli'nin Karamürsel ilçesinde polis ve jandarma şehidin emanetini düğününde yalnız bırakmadı.
Allahümme a'ti lehuma evladen salihan ve rizkan vasi'an ve umran tavila.
Jandarma subayı Hüsna Durak, meslektaşı Önder Yıldız'la hayatını birleştirdi. Babası yoktu ama gelini evden jandarmalar çıkardı. Çifti düğün salonuna polis ve jandarma konvoyu götürdü.
Babam özel harekatçıydı. Ee, ben de subay oldum, nasip oldu. Aynı meslek zaten diyoruz, hepimizin amacı aynı. O yüzden çok mutluyuz. Mesleğimiz kutsal, girdiğimiz yol kutsal.
Nikahı Karamürsel Belediye Başkanı İsmail Yıldırım kıydı.
Evet.
Kocaeli Emniyet Müdürü Veysel Tipioğlu da şahitler arasındaydı.
Şahitlik ederiz. Allah mesut ve bahtiyar etsin.
Özel Harekat Polisi Ahmet Durak, iki bin dört yılında görev sırasında meydana gelen trafik kazasında şehit olmuştu.
İşitme engelliler için hazırladığımız haber bültenimizi aktardık. Hoşçakalın.